Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde AUZEF Ödev Proje uygulamasında ödev kapağı nasıl oluşturabiliriz? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu konuda da soru geliyor arkadaşlar. Soru yoğunluğu bayağı bir var. E-posta adresime düşüyor arkadaşlar sorular. Ödev kapağı nasıl yapılır? Yani Word'de ödev kapağı nasıl oluşturulur? Bundan bahsedeceğim. Fakat daha önceki biçimsel standartlar video, ayarlamalar videosu vardı arkadaşlar. Yapmış olduğum Word'de ödev kapağı oluşturmaya kadar ve biçimsel ayarlamaları Word'de nasıl yapıyoruz, kenar boşlukları falan. Onları falan anlatmıştım arkadaşlar ben. Fakat burada biraz daha şey yapalım arkadaşlar. Detaylı gidelim. Öncelikle logoları ekleyeceğiz. Kapakta en başta ne vardı? Onlar vardı. İstanbul Üniversitesi'nin logosu ve AUZEF'in logosu vardı. Bu logolara internetten erişebilirsiniz ya da ödev yazım kılavuzunu indirip oradan kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne yaptım? İnternetten indirdim arkadaşlar İstanbul Üniversitesi ve AUZEF'in logosunu. Masa üstünde bir yerde kaydettim diyelim. Orada duruyor. Ben ne yapacağım? Word belgesini açacağım. Daha sonra ekle sekmesine geliyorum. Resmi tıklıyorum. Dosyadan resim ekle diyor orada. O resmi buluyorum, ekledim arkadaşlar. Ekledim diyelim. Word'e o şeye sığacak şekilde, yani küçültüyorum. Normalde büyük ekliyor da onun şeyleri var, köşeleri var. Oradan tutup küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben kaç yaptım onu da ölçülerine vereceğim birazdan. Şimdi küçülttük diyelim. Sağ tık yapıyorsunuz. Metni kaydır seçeneği var arkadaşlar. Sıkı var bir de. Sıkı seçeneği. Onu tıklamanız gerekiyor. Bunu yapmamızdaki amaç arkadaşlar, logoyu belge içinde istediğiniz yere sürükleyebiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü karşısına da logo ekleyeceğim. Araya bir de yazı ekleyeceğim ben. Çünkü bunları biçimsel olarak rahat bir şekilde sorunsuz yapabilmeniz için resimleri bu şekilde, logoları bu şekilde sıkı seçeneğe seçili olması gerekiyor. Ben ne yaptım? Logoyu ekledim. Küçülttüm biraz. Daha sonra sağ tık yaptım. Sıkı seçeneğini seçtim. Sürükledim. Sayfanın başına götürdüm arkadaşlar. İlk logoyu bu şekilde ekledim. Daha sonra ikinci logoyu aynı şekilde dosyadan resim seçtim, ekledim. Yine küçülttüm arkadaşlar. Sağ tık yaptım. Metni kaydır yaptım. Sıkı seçeneğini gene tıkladım. Onu da birini sol tarafa, sayfanın şeyine, üstüne sol tarafa sürükledim. Birini de tam karşısına sağ tarafa sürükledim arkadaşlar. O şekilde düşünün küçülterek. Sıkı seçeneği bu işe yarıyor. Metni kaydır sıkı seçeneği. Şeyleri, resmi istediğim yere sürüklüyorum yani. Sürükledim. Şimdi ne yaptım? Ölçüleri vereceğim. 3.18 yaptım arkadaşlar ikisinde de. İstanbul Üniversitesi logosuyla AUZEF logosunu ben o şekilde yaptım arkadaşlar.
Daha sonra logoları ekledik karşılıklı, görüyorsunuz kapağı. Ne yapacağım? Araya bir de şey yazacağım. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi yazısını ekleyeceğim arkadaşlar. Bunun içinde ekle metin kutusu var arkadaşlar. Onu tıklıyorsunuz Word'de. Daha sonra açılan yere yazıyorsunuz büyük harflerle İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi. Yazım biçimi ne oluyordu? Times New Roman 12 punto arkadaşlar. Ortalanmış şekilde olacak tabii ki bu yazı. Ortalayacaksınız Word'de ve kalın puntoyla yazacaksınız. Bunu yaptınız diyelim. Metin kutusuna eklediniz. Onu da sürüklüyorsunuz. Ortaya götürüyorsunuz. İki logonun ortasını ortalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ortalanmış şeklinde göstereceğim onu, göreceksiniz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi ortada olacak şekilde, logolar da yanında. Ben ödevimin kapağımın ilk başlığını, logo başlığını oluşturmuş oldum, görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer kısımları basit zaten. Hemen Enter'la iniyorsunuz altına arkadaşlar. Orada metin kutusu eklemenize gerek yok. Belge içerisinde büyük harflerle yazıyorsunuz arkadaşlar. Ödev konumuz neymiş? Covid-19 salgını sağlık çalışanları üzerine etkileri. Boşluk bırakıyorum. Hangi bölüm? Sosyoloji bölümü. Bir daha boşluk bırakıyorum. Enter'la iniyorum. Sosyolojide araştırma ve uygulamalar dersi. İniyorum aşağıya. Öğrencinin numarası. Bir Enter'la öğrencinin adını soyadını büyük harflerle yazıyorum. Enter'lıyorum. Daha sonra danışman ünvanı ile birlikte yazıyorum. Enter. Tarihi yazıyorum arkadaşlar. Tarih dediğimiz yıl yani 2021. Bu şekilde arkadaşlar. Kalın puntolarla yazıyoruz. Ortalanmış olarak, tümü büyük harf olarak ve Times New Roman yazı karakterini kullanıyorum ben genel olarak arkadaşlar. Bu şekilde ödev kapağı oluşturma bu şekilde arkadaşlar. Evet, benim bahsedeceklerim bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Sorusu olan arkadaşlar bana e-posta adresim ve YouTube kanalım üzerinden ulaşabilirler. Teşekkürler.